Günaydın. 20 Kasım 2022 Pazar. Herkese günaydın. Evet, bir pazar yürüyüşünde yine beraberiz. Bugünkü hedefimiz Kavacık Gödence. Gülümseyin Kavacıklısınız.
Böyle başladı. Şu an Haziran'dan beri uğraşıyorum. Akıyor. Hep yaşlanıyor.
Bir daha abi.
Güle güle kullan. Güzelmiş.
Evet.
Nereye geliyorsun? Geçmeyecek mi?
Geçeceğiz. Çok durmayalım üzerine. Evet arkadaşlar, bugün 20 Kasım 2022. Parkurumuz Gödence, Efem Çukuru, Kavacık. Yaklaşık 17 kilometrelik bir yol. Hava çok güzel, tam yürüyüş havası. Arkadaşlara iyi yürüyüşler diliyorum. Yaklaşık saat 4 sularında Gödence'de oluruz.
Gödence'ye varız herhalde.
Evet.
Yağmur da yağmış, hava çok güzel olmuş.
Yağmur yağmış, gayet güzel. Artık şeylerimiz de akıyor.
Her taraf temizlenmiş.
Yani ilk kez 5-6 aydır <laughs> değil mi?
Şelalemiz, deremiz de akıyor. Evet, aynen.
Çayır akıyor görüyoruz.
Aynen.
Evet.
Güzel bir gün. Çok güzel bir gün. İyi yürüyüşler olsun hepimize.
Geç istersen şöyle geç.
Ne?
Evet, doğaya teşekkür ediyoruz bu güzel hava için.
Vallahi evet, çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Çok güzel yani.
Muhteşem güzel.
Harika bir yermiş ya. Yemeği bu mu? Ha, yok, yanında. Mutlaka yemeğin yanında.
Ruhuk da yerde işte öbür yedikleriyle
Hani salata olmasa da mutlaka o salata yapar diyorum.
Kavacık, Kavacık. Kavacık yolu kalmasın.
Evet, şu karşısı Kavacık. Oradan indik şimdi aşağıya. Vadiye indik. Dereyi geçtik.
Hükümetiniz daha
Aha.
Bir tane kırmızı var.
Tahlillerini yaparsın.
Tabii tabii öyle yap. Ama bunlar kolay deme. En büyük risk stoperin kanamasında olur. Görevli doktor dedi.
Ayağımlı karşısı. Evet. Ahlatçılar.
Yine biz oraya çıkacağız da fakat bu yol.
Kıpkırmızı olmuş yapraklar.
O yol oradan buyurun. Geliyor mu şey? Oradan yola da çıkıyor. Az ileride olabilir.
Hareket olsun. Kameraya biraz.
Bence de yani. Arka taraf.
Bizim dağlar bizim, bağlar bizim diyemiyoruz. Bağlar sahibinin.
Ne kadar güzel değil mi?
Güzel bağlar var.
Kırmızılı kırmızılı.
Üretimleri bol olsun, kazançları bol olsun.
Amin. Evet, şu kısımda birazcık asfaltımız var. Efem Çukuru'na doğru giderken.
Arkadaşlar şuraya bir dikilin hadi bakalım. Hadi gençler dikiliverin. Bak kimisi kamerayı alıyor, kimi çekiyor.
Ay nereye koyacağım kendimi şaşırdım.
Evet.
Evet, Efem Çukuru'nun evleri görünmeye başladı.
İşte ne kadar tutar vücudu? Meyve hemen hemen hiç yemiyor. Tutmaz, hep acıkır. Bal yeme. Bir de üzerime doğru geliyor bayan diyor.
Evet, Efem Çukuru'na geldik.
Evet. Fem Çukuru Payamlı sol, Gödence sağ taraf, 7,5 kilometre yolumuz var. Burada bir çeşme var. Çeşmenin orada işaret var. İşaretin yanından yukarıya doğru çıkacağız.
Eğrelti otları var.
Eğrelti otları, evet.
Dünyanın ilk bitkisi. Eğrelti otları doğadaki ya dünyadaki ilk bitkiymiş arkadaşlar. Bundan türedi herhalde her şey. Evrim demek ki öyle bir şey.
Ya okumuştum aslında.
Harika bir.
Onun olduğu yere bütün fidanlar dikilebilirmiş. Bütün ağaçlar.
Demek ki öyle bir geni var, genetiği var.
Evet. Aynen.
Çok anlamayız ama o anlamda çok önemli bir bitki.
Evet.
Karadeniz'de de boyum kadar rastlıyoruz.
Bu
Çok seviyorum o bitkiyi.
kısa bilgiyi de not düşelim tarihe. <laughs> Ne yapsın?
Akıllı köpek, akıllı köpek o.
Ne yapsın köpek bizi?
Misafir misafir hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yemek molası yerimiz. Kuytu bir yer bulduk.
Buradan geçi geçtim dedi, aşağıdan geçti dedim.
Geliyorlar bak.
Ah. Direkt oradan çıktık, oradan sonra. Hiç böyle yok. Bu daha güzel, çok güzel.
Ağaçlar yıkanmış, tertemiz olmuş.
Yani ben çekeyim dedim.
Yol inanılmaz güzel şu anda. Var ya, yerler yumuşacık. Yağmur yağmış, yumuşacık olmuş. Yukarıdan ağaçlar yıkanmış. O kadar güzel bir yeşil ki. Çok güzel, muhteşem.
Bakar mısın? Bak taşları olmuş.
Tutunmuş, çıkmış.
Evet, evet. Bak bakar mısın şunlara?
Değil mi?
Şunlara. Ayakta.
Şurada kırmızı beyaz işaretimiz var ama her an kapanabilir.
Tabii.
Evet, şurada bir işaret var. Oradan artık patikadan içeriye sapıyoruz. Artık yolu bıraktık. İçeriye doğru sapıyoruz. Evet, şurada da var. He. Bakalım. Çok güzel bir parkur burası. Biz bu yolu daha önce Payamlı'dan Gödence'ye yürümüştük. Bu sene Kavacık'tan yürüyoruz. Ama bütün dağcıların yürümesi gereken bir yol. Çok güzel, muhteşem.
Güzel fotoğrafı var bende burada.
Ne güzel sanırım.
Evet, şu anda en tepedeyiz. İnanılmaz rüzgar var. Karşısı Çamtepe, onun arkası Payamlı. Şu karşı Yeşil Cami'nin olduğu yer Efem Çukuru. Böyle geldik. Dağları dolaşa dolaşa geliyoruz. Şu arkadaki, ta arkadaki de küçük kaya olabilir. Evet. Ve şu karşısı da Gödence. Oraya doğru gidiyoruz.
Yani Zorlama ya hiç gerek.
Sen büyüyünce yılan mı olacaksın ha? Bak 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 bak. Bak bak bak. Evet, işaretli yolu yürüyenler, Efes Mimas yolunu yürüyenler.
İstikamet Gödence.
Çok güzel bir parkurdu. Gödence'ye doğru gidiyoruz.
Her yıl yazalım bunu.
Her yıl yazalım. Evet.
Epey olmuş yürümeyeli. Bazı yerlerini unutmuşuz ama muhteşem bir parkur gerçekten.
Evet.
Bu meşhur zeytin. Hurma dedenden.
Evet, şu karşısı Gödence. Az kaldı. 1 kilometre falan yolumuz kaldı. Evet, yolu bitirdik. Gödence'ye geldik. Hala daha 1.2 varmış demin 1 kilometrelik yolumuz kaldı demiştim ama daha 1.2 kilometre yolumuz varmış. Karşısı Gödence. Evet, bir pazar yürüyüşünün daha sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın. Rotalardan rota beğen. Zeytin rotası var, bisiklet rotası var, bu bağ rotası var. Yeter ki yürümek iste. Evet, her geldiğimizde değişiklik oluyor köylerde. Bunlar da yeni yapılmış. İlk defa gördüm ben de.
Olarak ya.
Evet, burası zeytinyağı fabrikası.
Gitti mi? O 100 lira verdi.
Burası bizim köy kahvemiz.
Evet. Gel.